Ve hepinize tekrar arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizlerle birlikte G T A beşte
Pokemon avlayacağız.
Müziği ver müziği. Evet, G T A beşteki Pokemon avımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki G T A beş bölümümüzde şuradan gidebilirsiniz. Önceki Pokemon bölümünde şuradan bir yerden, oradan bir yerden bir şey çıkar işte. Öncelikle Trevor'ın altına bir şey alalım çünkü bu adam sapıttı. Eşe benzemeye çalışıyor. Ee, tabii pantolonunu bulamamış. O yüzden altına bir bir şey alalım biz bunun. Bu halde olmaz. Trevor, bu hal ne oğlum? Daha motorda, motordan inince bir de görün siz. O, o daha beter. Bir de küçücük. <laughs> Bugünkü Pokemon avımız biraz farklı, öncekinden biraz farklı. Bugün doğada Pokemon avlayacağız. Bütün hayvanları alacağız. Ne alacağız? Nereden alacağız? Ortalıkta bir Pokemon falan var mı Trevor? Var mı? Görüyor musun sen? Ay! Doğaya gidelim. Ha, önce şuna bir altlık alalım lütfen, bir saniye. Götse bak. Bu adama havada bir şey oldu oğlum. Evrim geçirdi lan. Ne oldu oğlum sana? Bu tip ne oğlum? Nereye gitti o mükemmel Pokemon avcısı? Türbülansa girdi kesin. Aha, doğa bilimcileri. Doğa bilimcisi ne la? Dur ben şu salağı düzelteyim. Ne yapıyorsunuz la şekilsizler? Aha, sizden mi Pokemon arıyoruz? Şş, kanka Pikachu'yu buldun mu la? Pikachu, Pikachu! Bakma diktik oğlum. Niye polis arıyorsun lan şerefsiz? Alırım bak seni içeri. Aa, polis arayacakmış. Lan gel buraya. Pikachu nerede söyle. Pikachu'nun yerini bilen tek kişi sen olamazsın. Söyle bunu. Götünü keserim senin. Gel buraya. Pikachu, Pikachu. Balbazar'da olur gel. Aa! <laughs> Sana götünü keserim demiştim. Bana Pikachu'nun yerini söyleyeceksin. Ya Pikachu ya da ölüm. <laughs> Tuttum la. Oy. Lan Pikachu dedim lan. Toplarım da kayboldu zaten. O toplar kaç para, senin haberin var mı? Burada Pokemon yok gibi ya. Neydi la o giden? Aha! Dur! Kaçıyor, bekle. Nereden o? Ne, nereden o mu? O nasıl bir sözlük la? Ne lan o? Ceylan mı? Ne o? Nasıl görüyorum oğlum? Gö- gö- gözün numarasını değiştireyim abi sen. Gel buraya! Şıı. Benimsin! Anam yakaladım la. Çıktı, hayır. Hayır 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 hayır. Pikachu! <laughs> Asla kaçamayacaksın. Gel buraya Ceylan. Sana ne, ne desek? Gazel, gazel. <laughs> İngilizce çağırıyorum. Benim olacaksın.
Bir şey ezdim ama hadi bakalım. Tavşan ezdim herhalde. O kaçtı, onu yakalamıyoruz. Ben bu Pokemon'ları nereden bulacağım ya? Dağ taş geziyor, Pokemon arıyorduk. Etrafta hiç görünmüyordu. Artık ümidini yitirmek üzereyken karşına Doktor Oak çıkmıştı. Adını unuttum, doğru mu <laughs> söyleyemem emin değilim. Doktor, hiçbir Pokemon bulamıyorum. O kadar lür basıyorum ama bir türlü bulamıyorum. Nerede bütün bu Pokemon'lar? Söyler misin bana? Onları asla bulamayacaksın evlat. Neden ki, ne oldu doktor? Onlar... Onlar ne? Onlar... Doktor söylesene. Onlara devlet el koydu. Vergiye bağladı hepsini. <laughs> Pokemon'lar artık askeri üstte devlet için çalışıyor evlat. Silah ne iş doktor? Bilmiyorum, belki beni de alırlar diye. Öyleyse doktor seni koruma altına alayım. Na nasıl yapacaksın bunu? Gel bakayım. Aa dur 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 Pokemon dur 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 dur. Dur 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 dur. Vay arkadaş, benim mod çalışmayı durdurmuş ya. Ya olacak iş değil. E, şundan çıkmam lazım ya. Olmadı ki şimdi bu. Benim mod çalışmayı durdurmuş. Neyse dur, şunu alabilirsem hadi bakayım. Tavşanı alabilir miyim? Hadi alırım ya. O nasıl bir atıştı la? Lan düzgün yürü gerizekalı. <laughs> Tavşan Pokemon'umu ezdi. Aha aldım. Lan. Lan. <laughs> Bu nasıl tip la? Poke topuna poke top atsam olur mu? Oğlum tavşan canlandı la. Nasıl bir gücüm var lan benim? Aldım. Aldım mı? Hadi lan. İlla tavşanı bayattıracağım bana ha. Sus lan sus. Benim Pokemon'um olacaksın. Yeni Pikachu sensin. Aa aldım lan. Aa vallahi aldım. Tavşan gücü. Vay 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 vay, tavşan gücü burada işlemiş. <laughs> Açın Pokemon şarkısını.
I wanna be the very best, like no one ever was.
Whee! Ups. Pokemon aşırı etkili yaptı. Aa belki su Pokemon'u buluruz. Pokemon po Pokemon ne la? Pokemon Pokemon avımıza av arabayla devam ediyoruz. Bakalım buralarda bir yerlerde Pokemon var mıymış? Var gibi pek görünmüyor ama belki vardır. Yani şu dağa bir çıkalım ya, burada var mı? Burada Pokemon olmasını umuyoruz. Nerede bu Pokemon'lar ya? Hiçbir yerde Pokemon yok. Lure basan da yok. Uuu, Pokemon'lar görüldü. Target detected. Eğil oğlum. Eğil oğlum.
Nereye gidiyorsunuz lan? Lan gel buraya. Şerefsiz gel buraya. Pokemon kılıklı seni. Gel kaçma. Oğlum ne hızlı koşuyor lan. Sen benim olmalısın. O nasıl bir Pokemon oğlum? Bu kadar hızlı koşan Pokemon mu olur? Oo, burada bir sürü varmış, boş ver onu. Bırak onu, bırak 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 bırak. Lan nasıl Pokemon'sunuz oğlum siz? Gelin eş babaya gelin. Eş baba mı? Eş baba ne lan? Tavşan mavşan yok mu ya? Tavşana da, tavşana razıyım. Gerçi biraz yan etkisi var ama <laughs> olsun. Hala kaçıyor. La sokarım Pokemon'una ya. Pokemon ne ne Pokemon ne kadar senin senin yüzünden ne kadar koşuyorum biliyor musun ben? He? İbine. Kaç kilometre yol yaptım lan? Pokemon'muş. Biz Beyblade'ciyiz. <laughs> Bilenler vardır. Ağzının içine sokabilir miyim la? Uah. Zaten bundan Pokemon olmazmış. Boş ver. Bakıyorum. Pokemon nerede var? Bakıyorum. Bence şurada var. Hadi gidelim. Biz buraya gidelim. Bence Pokemon burada var. Bence burada. Aa bak buldum. Aha Pokemon. Lan. Tavşan. Tavşan tavşan dursana. Bir alayım seni. Hay ananı. <laughs> Hop biri. Tavşan mon. Gel buraya. Pikachu. Lan çıkma lan. Bir daha atayım. Aha gebertiyorum. <laughs> Pokemon katili. Kötü gülüş anca bu kadar yapabiliyorum. Hop. Heh. Gir artık içine. Aha girdi. Aha aldım. Sana Muzaffer ismini verelim. Evet Muzaffer. Tavşan Muzaffer. Muzaffer seni seçtim. <laughs> Muzaffer. Oğlum nasılsın yavrum? Canım benim. Senin tipini sevsinler. Sen ne kadar sevimlisin öyle. Tipsiz Muzaffer. Gel bakayım buraya. Canımsın. Ben bu Muzaffer'i sevdim. <laughs> Evet. Şimdi. Aa! Muzaffer'in kankası Cafer. Nerede bu? Muza kan kanka gitti. Oğlum ben kayboldum. Kankası kaçtı lan. Muzaffer aslında çok güçlü. Siz böyle durduğuna bakmayın. Değil mi oğlum? Onaylıyor evet. Böyle bakmazsa onaylıyorum demek. Muzaffer şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Sen konuşuyor muydun lan?
Hey amke.
Bu sese küfür hiç yakışmıyor Muzaffer. Yapma bence.
Tamam.
<laughs> Muzaffer gidip askeriye dalalım mı?
Olur.
İnsan bir tartışır la.
Ben insan değilim ki mal.
Doğru, hadi gidelim. Gel. Vah! Üstün Pokemon güçlerimle her şeyi yapabilirim. Pokemon avcısıyım ama tek elle gözlük takamıyorum. Dur, Pokemon avcıları daha düzgün giyinmelidir. Biz artık bir Pokemon avcısıyız. Çok daha düzgün giyinmeliyiz.
Hadi gidelim. <laughs> Bu ne dikti lan? <laughs> Bir Pokemon avcısı her şeyini düzgün yapmalıdır. Dört dörtlük olmalıdır. Aynı benim gibi. Pardon, Muzaffer için havuç var mı? Seç, se seçebiliyoruz mu? He? C canımsın. Hani lan havuç? Şerefsiz. Peaches, melons, apples, berries, nuts. Kavat. Saldır oğlum. Muzaffer. Dal bu şerefsize. Muzaffer şanssız oğlum, her şey bize kaldı. Ne gülüyorsun lan? Niye susuyorsun oğlum? Amına koyayım seni. Gir lan topuna. Evet, burada Muzaffer için bir şey yok. Hadi gidelim. Muzaffer ne yapalım, gel. Gel biz uçakla gidelim. Hadi gidelim Muzo. Sana Muzo diyeceğim bundan sonra. Artık askeri üsse saldırabiliriz. Senin mükemmel üstün güçlerinle bunu başaracağımıza inanıyorum. Muzaffer sen bunu kullanmayı biliyor musun lan? Ben bilmiyorum çünkü. Aha sıçtık. Vay çok iyiymiş oğlum. Muzaffer senin ve bu uçan gücüyle her şeyi başarabiliriz. Bir de kafayı üç yüz altmış derece döndürebilirsen tam olur. Bir de ben deneyeyim. Olmuyormuş. Kökle gazı Muzaffer! Muzaffer! Muzaffer'in üstün savunma kalkanı sayesinde bu batılı savaşı atlatabildik. Değil mi Muzaffer? Canımsın. Topun içinde ya, konuşmuyor, utangaç biraz. Muzaffer gidelim, yeni bir tane çaldım. Bütün kontrol bende. Vay, ezdim adamı. <laughs> Dünya bizim olacak. Vay. E on saniye kadar. Muzaffer saldır. Hadi. Muzo hiç hiç yardımcı olmuyor ama. Ama Muzo ayıp ediyor. Muzo bu ne hal ya?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ya.
Muzaffer!
Muzaffer. Sensiz ne yapacağım Muzo? Muzo. Muzo. Gençler şuradan bir masa ayarlayın da bir tavşan eti yek ya. He? Ne dersiniz? Muzo'yu vuranlar asla kurtulamayacak. Kaçamayacaksın. Delikten sıkarım sana. Muzaffer'in intikamını alacağım. <laughs> Ben bir Pokemon avcısıyım. Muzaffer'in intikamını alabilirim. İn lan aşağı şerefsiz. Muzaffer'i asla öldürmemeliydiniz. Ne oluyor lan? Kim düdüklüyor beni? Patlayıcı koymuşlar. Neyse ki en iyi kozumu henüz oynamadım. En iyi kozuma hazır mısınız? Pikachu! Pikachu öyle mal mal bakma, bir şeyler yap. Pikachu.
Pikachu modunu açınca donuyor mu nedir bilmiyorum. Pikachu! Yakala oğlum! Muzaffer'in gücü! Pika pika Pikachu! <laughs>
Bak gene gitti. <laughs>
Evet arkadaşlar, gene Pikachu modunda da açınca gitmiş gitti. Öncekinde de gitmişti, bunda da gitti. Neyse, bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, önceki G T A beş bölümüne gitmek için önceki bölüme tıklayabilirsiniz. Önceki Pokemon Go G T A beş bölümüne gitmek için şuraya bir yere, nereye koyuyorum bilmiyorum ama yukarıdan bir yerden ünlem çıkar işte burada. Oraya tıklayabilirsiniz. Sağ alttan kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Pokemon'suz kalmayın falan filan gibi şeyler söylemek istiyorum. Bye bye.